Dolaştığımda, etkinliklere katıldığımda, toplantılara katıldığımda ya da belediyede ziyaretime gelen hemşehrilerimden duyuyorum. Ancak bu bireysel düşüncelerin toplumsal düşünceye dönüşebilmesi ve her şeyden önce kabul görebilmesi için sanıyorum ki bu tür toplantılara ihtiyaç var. Çünkü o toplantılarda bütün bu fikirler, bu öneriler masaya yatırılmış olacak. iki bin on dört yılında göreve geldiğimizde, daha doğrusu göreve gelmeden önce aday adayı olduğumda iki bin on üç yılının bir Temmuz'unda burada çalışmaya başlamıştım yerel yönetimler için. Aday adayıydım ve o zaman da kurduğum çalışma gruplarıyla on sekiz mahallemizdeki temel sorunları, öncelikli sorunları masaya yatırma fırsatımız olmuştu. Bu yaklaşık iki ay süren çalışmadan sonra Ağustos sonunda bir yerel seçimler bildirgesi hazırlamış olduk. Yaklaşık on dokuz maddeden oluşan bir bildirgeydi. Bu aynı zamanda o tarihte de bir ilkti. Çünkü daha seçimlere yedi sekiz ay vardı. Biz Maltepe'de bir yerel seçim bildirgesini bir Eylül Dünya Barış Günü'nde iki bin on üç tarihinde iki yüz elli bin adet bastırarak bütün Maltepe'de dağıtmış olduk. Hatta o zaman bazı arkadaşlarım bana sormuştu. Ali Bey, sen daha aday adaysın, aday bile değilsin. Ne alaka? Önce bir aday ol, görelim. Ondan sonra bunları masaya yatırmak söz konusu olsun demişlerdi. Ben de tersini iddia ettim. Demiştim ki benim aday olup olmamam önemli değil. Önemli olan yaşadığımız bu ülkenin sorunlarının kim aday olur seçilirse onun tarafından bilinmesi ve bunların çözülebilmesine katkı sunmaktı demiştim. Ve bir sloganla bunu paylaşmıştık. Maltepe seninle değişecek. Hatta o zaman da eleştirilmiştim. Ya Maltepe'yi sen mi değiştireceksin kardeşim demişlerdi. Hayır demiştim. Maltepe seninle, yani sizinle değişecek demiştim. Nitekim o bildirgenin faydalarını birinci dönemde ilk beş yılında fazlasıyla gördüm. Orada on dokuz madde olarak sıralanan bütün sorunları teker teker masaya yatırarak bir kısmını birinci dönem tamamlama, bitirme fırsatımız oldu. Bir kısmı da ikinci döneme sarktı. Şükürler olsun bu süreç içerisinde orada kaleme aldığımız bütün sorunları teker teker çözme fırsatımız oldu. Bazıları da önümüzdeki aylar içerisinde sonuçlanarak tamamlanmış olacak. Bunlardan bir tanesi örneğin imar ve konut sorunuydu. Kentsel dönüşüm sorunuydu arkadaşlar. kırk beş elli yıllık bir sorunu o dönem belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla, muhtarlarımızla, bu konuda fikir üreten odalarımızla, sivil toplum örgütleriyle masaya yatırarak üç mahallemizin, çok önemli olan üç mahallemizin kentsel dönüşüm planlarını Maltepe Belediyesi'ne oy birliğiyle geçirmiştik. Büyükşehir'e de götürerek, ki Büyükşehir o zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanlığını yönetiyordu. Dolayısıyla orada da oradaki Paydaşlarımızı ikna ederek sanıyorum o beş yıl içerisinde büyükşehirden oy birliği geçen dört beş plandan bir tanesiydi. Bu gururu haklı olarak Maltepe halkı yaşamış oldum. İkinci temel sorunlarımızdan bir tanesi trafik ve Maltepe Meydan projesiydi arkadaşlar. Yine otuz beş kırk yıldır benden önceki her mevkidaşımın, belediye başkanı arkadaşımın da seçim bildirgesinde yer aldığı ee, özellikle vaatlerden bir tanesi olan trafik sorunu çözeceğim e, fikriydi. Nitekim bu çözülmemişti. O dönemde Allah rahmet eylesin Kadir Topbaş Başkanımıza bunu ifade ettiğimde bana demişti ki ya bu benim son dönemim, ben Maltepe'de bir tünel yapamam Ali Bey, açık konuşmak lazım demişti. Allah rahmet eylesin. Ben de saygıyla karşılamıştım. Ancak Ekrem Başkanımız görevi devraldıktan bir ay sonra kendisine projeyi götürdüğümde sağ olsunlar hemen dedi talimat veriyorum, Maltepe'yi çağdaş bir meydana kavuşturacağız. Çünkü bütün ilçeler, kentlerin bir meydanı vardır. Ne yazık ki Maltepe'mizin bir meydanı yoktu arkadaşlar. Bu çalışmamız aslında on dokuz Mayıs'ta geçtiğimiz ay bitecekti. Ancak Şubat ayında yaşanan o deprem nedeniyle buradaki araçlarımızı deprem bölgesine göndermek zorunda kaldığımız için biraz gecikti. Tünelin şu anda altyapı çalışması bitti. Duvarları örülüyor, asfaltı dökülüyor. Önümüzdeki günlerde Ekrem Başkanımız gelip tekrar yerinde ziyaret edecek. Ve bu yaz aylarında inşallah e, Maltepe Tüneli trafiğe açılmış olacak ve Maltepeliler yirmi beş bin metrekarelik güzel bir meydana kavuşmuş olacaklar. Peki üçüncü temel sorunumuz neydi ilk beş yılımızda? Üçüncü temel sorunumuz da işsizlikti arkadaşlar. Hala o sorunumuz devam ediyor. O konuda çok fazla yol kat ettiğimizi söyleyemem. Ama o gün ortaya attığımız temelde hem Türkiye ekonomisine, hem metropol kent olan İstanbul'a, hem de ilçemize, Anadolu yakamıza ivme kazandıracak olan bir uluslararası kongre ve fuar merkezinin Maltepe'ye mutlaka yapılması projemizdi. Bu proje için tam sekiz yıl, tam sekiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün bakanlarımızın kapısını aşındırarak nihayetinde ikinci dönemde ikna edebildik ve biliyorsunuz Nurettin Baransel Kışlası arazisi içerisinde bulunan beş yüz otuz dönümlük bir araziyi Mexpo Fuarı için tahsis olarak resmi gazetede yayınlandı ve inşallah bu ekonomik kriz biraz hafiflediğinde, yatırımcılar Türkiye'ye geldiğinde e, Maltepe, Anadolu yakası İstanbul'umuz uluslararası bir kongre ve fuar merkezine kavuşacak. Diyeceksiniz ki TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezimiz var. Evet arkadaşlar, TÜYAP Kongre Fuar Merkezimiz var. Ama TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'ne toplu taşımayla ulaşma şansınız yok.
Metrobüslerle gidiyorsunuz. Saatlerinizi alıyor. Anadolu yakasında yaklaşık sekiz on milyon insan yaşıyor. Körfez'i kattığımızda bu rakam daha da çoğalıyor. Halbuki burada yapılacak olan bir fuar Sabiha Gökçen Havaalanı'na çok yakın olacak. İzmir Otobanı'na çok yakın olacak. Ankara, Ankara İstanbul hızlı tren hattına çok yakın olacak. Deniz trafiği söz konusu. Marmaray'la ulaşım çok söz konusu ve metro e, ulaşımları çok e, yerinde e, ve sık gerçekleştiği için böyle bir toplu taşımayla bu fuar daha fazla bir ivme kazanacak. Ve bu fuarın hayat bulmasıyla birlikte Afrika, Asya ve Balkanlar başta olmak üzere bu fuar müşteri potansiyeli çok daha geniş bir yelpazeye açılacak ki bu fuarı Türkiye'deki birçok fuar alanıyla karşılaştırdığımızda ne yazık ki bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Türkiye'deki fuarcılık biraz panayır havasında geçiyor. Para kazanılmıyor. Sadece eş dost beni orada görsün mantığıyla yapılan fuarlar. Halbuki Almanya aynı zamanda bir fuar ülkesi de, her kentinde neredeyse bir fuar var ve fuarlardan elde ettikleri parayla bir fuar turizmi hayata geçiyor. Bu ülke kalkınmasına ciddi bir ekonomik katkı sunuyor. Ümit ederim bu projemizde e, bu dönem harfiyatını almaya başlayarak e, önümüzdeki dönemde, üçüncü dönemimizde de hayat bulacak şekilde planlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, iki bin on dokuz yılında görevi devraldığımızda bu önemli projelerimizin yanında bir de Fındıklı'da bir yaşam merkezimiz vardı. Biliyorsun Fındıklı mahallemiz, burada hocalarım varken ahkam kesmek istemem ama sanıyorum kentsel dönüşüm nasıl kötü yapılabilir dediğimizde üniversitelerde bu mahallemiz örnek olarak anlatılabilir. Çok yeni yapılmasına rağmen, yeni bir mahalle olmasına rağmen ve neredeyse Maltepe nüfusunun yetmiş seksen binini barındıran bir mahalle olmasına rağmen Allah göstermesin bir deprem olması halinde o mahalleye araçlarımızın, kurtarma ekiplerimizin girmesi ne yazık ki mümkün değil. Şu anda bile gitseniz iki araç ara sokaktan yan yana geçemiyor. Kışın kar yağdığında kepçelerle girdiğimizde ne yazık ki sokaklara kepçeyle giremiyoruz. Sokaklarımız oldukça dar olduğu için. O nedenle o bölgede Fındıklı mahallemizde de bir çalışmayı başlattık. Ee, önümüzdeki sonbahar aylarında da orayı açarak halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Necdet arkadaşımız bir ikinci yüzyıl vizyonundan bahsetti. Evet, ikinci yüzyıl bizim için çok önemli. Cumhuriyetimiz için çok önemli. Buna yakışan bireyler, buna yakışan beyinler, buna yakışan kitleler ve toplumlar oluşturmak da bizim ana görevlerimizin içerisinde yer alıyor. Bunu yaparken ben söyledim, oldu, dayattım fikrinden çok, ki bizim bir sloganımız var biliyorsun, dayatan değil, danışan belediyecilik. Maltepe halkı bilir, hemşerilerim bilirler. Burada bir park açılıyorsa bile Bir park yapılacaksa bile önce anketlerle mahalledeki sakinlerimize soruyoruz. Adına varıncaya kadar onlara danışarak karar alıyoruz. Bu da buradaki çalışmamıza ciddi bir ivme kazandırıyor. Katılımcılığı, çevreci bir anlayışı ve özellikle de yenilikçi bir Maltepe'yi birlikte inşa etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu çalıştayımızda çok değerli fikirleriniz olacak, çok değerli önerileriniz olacak. Tıpkı birinci dönemimizde yaptığımız gibi ikinci döneme de sonlarına yaklaştığımız dönemde üçüncü dönemin de altyapısını yaparak nasıl daha çağdaş, nasıl daha yaşanılabilir Maltepe'yi, nasıl daha vizyoner bir ilçeyi birlikte inşa edebiliriz noktasında bu fikirlerinizden Maltepe Belediyesi çalışanları olarak yararlanmak istediğimiz için sizi bu iki gün boyunca burada ağırlayacağız. Fikirlerinizden yararlanmak isteyeceğiz. Bunu yaparken de bu işi bilen arkadaşlarımızın, özellikle de hocalarımızın bugün yani birinci günde buraya gelerek düşüncelerini bizlerle paylaşması, oluşacak olan bir Maltepe vizyonuna bir e, hamur, bir harç katmaları için kendilerini davet ettik. Sağ olsunlar, onlar da yoğun programlarına rağmen e, fırsat ayırıp, zaman ayırıp geldiler buraya. Bu da bizim için çok kıymetli ve değerli. Değerli arkadaşlarım, bir seçimi arkada bıraktık. Biliyorum gözlerinize baktığımda böyle biraz umutsuzluk var. Biz umutsuz değiliz. Sosyal demokrat düşünce tarih boyunca asla ve katta umutsuzluk diye bir şeyi lügatında yer vermemiştir, kabul etmemiştir. Evet, bir seçimi kaybettik. Bu seçimden ders alacağız ve genel iktidarın anahtarını taşıyan yerel yönetimlerle yeniden ayağa kalkacağız. Bu böyle biline. O nedenle tam böyle bir yorgunluğun, kırgınlığın, umutsuzluğun olduğu bir ortamda arkadaşlarımıza bir araya geldik. Dedi ki bir şeyler yapmak lazım. Partimizin medyada şurada burada çok tartıştığı bir dönemde, değişim söylemlerinin havada uçtuğu bir dönemde arkadaşlarımız siyasetin merkezinde oynamak isteyenler bunu tartışabilirler, konuşabilirler. Bu işi bilen arkadaşlarımız yorum yapıp ufkumuzu açabilirler. Ama bizim yerel yönetimlerde yapmamız gereken görevlerimiz ve sorumluluklarımız var. O nedenle biz dedik ki biz yerel yönetimler çalıştayını yapıyoruz ve yerel yönetimler için sosyal demokratlar olarak, yüreği solda çarpanlar olarak startımızı Haziran ayında veriyoruz arkadaşlar. Aradan daha bir ay bile geçmeden böyle bir çalıştayı yapmamız o anlamda bizim için hem çok kıymetli hem de çok değerli. Yeni bir seçim bildirgesiyle üçüncü dönemin iki bin yirmi dördün yerel yönetimler bildirgesini inşallah hocalarımızın ve siz değerli katılımcıların bu iki gün sürecek olan çalıştayda ortaya koyacakları vizyon ve fikirleri kaleme alarak hem kamuoyuyla, Maltepe halkıyla, Maltepe'li hemşerilerimize paylaşacağız. Hem de bu seçim bildirgemizi diğer belediyelerimize de, Yerel yönetimlerimize de örnek teşkil edebilmesi amacıyla bütün belediye başkanlarımıza da örneğini göndermiş olacağız. Bu duygularla ben bu çalıştayın başarılı olmasını temenni ediyorum. Katkı sunacak olan, iki gün boyunca aramızda olacak olan arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum, teşekkür ediyorum. İnanın ki ufkumuzu açacaksınız. İnanın ki vizyonumuza vizyon katacaksınız. İnanın ki çok daha güzel, çok daha yaşanılır bir Maltepe'yi hep birlikte sizlerin katkılarıyla hayata geçirmiş olacağız diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Sayın Başkan'a teşekkür